Qué vuelta, come pinga. Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, my man. If you're pimping these cats and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
If you willing to fight and you're fucking the night, then say, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah,
All I can see, all the mamas put your thongs up and party with me.
To the limit.
Şu güzelliğe bakın ya. Tam bir manyağlama makinesi abi, ne yapıyor? Hadi bakayım. Öf. Şuna bakın ya arkadaşlar, manyak bir şey ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Evet, introda görmüş olduğunuz gibi Passat bomba video karşınızda. Passat modu yükledim ve arkadaşlar mod mükemmel. Ben bayıldım moda ya arkadaşlar, çok güzel bir mod. Size bu modun incelemesini, Passat nasıl yanlama ayarlarını falan göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yanlarsınız vesaire, yani yanlama dersi falan vereceğim arkadaşlar, neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Passat ile karşınızdayım. Introyu elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım. Bilmiyorum nasıl olmuş, onu da like'larınızda <laughs> belli edin arkadaşlar. CancaZ Oyuncu kanalındaki bütün videoları unutun. Çünkü bu video gerçekten çok emek vereceğim arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, şimdi bu Passat'la polislerden kaçacağız. Hız testi yapacağız. Rampadan uçacağız arkadaşlar. Yapacağız da yapacağız arkadaşlar. Öncelikle havayı gündüz yapalım. Bu Passat deli bir arkadaşlar, deli bir Passat. Yani böyle bildiğim Passat'lardan değil bu. Bu bambaşka bir şey. Şu ya, şu janta ve şey, oğlum ne yapıyorsun? Pardon hanımefendi. <laughs> Arkadaşlar şu janta bakar mısınız ya? Şu ya, bunu yapan arkadaş Türkmüş sanırım arkadaşlar. Yani cidden ellerine sağlık. Yani mükemmel yapmış. Bak görüyor musunuz? Bak jantla lastiği görüyor musunuz? Yani resmen çok emek verilmiş. Bence dış tasarımına bayağı bir emek verilmiş. Yani ne bileyim, çözünürlüğü olsun, arabanın kalitesi vesaire, sürüş olsun. Yani araba kendini sürdürtüyor yani bayağı arkadaşlar. Yapan arkadaş gerçekten güzel yapmış. Bravo diyorum. Yani araba gerçekten kendini sürdürtüyor ve bu arabayı da zaten seviyorsanız bu modu indirirsiniz arkadaşlar. Bu modun ben size linkini vermeyeceğim. Bunun nedeni çünkü ben nasıl mod yapılır rehberi yapmadım daha. O yüzden size ben bu modun linkini vermeyeceğim maalesef. Ama ilerleyen zamanlarda mutlaka vereceğim. Arkadaşlar şimdi arabayı şöyle müsait bir yerde modifiye edeceğiz arkadaşlar. Durun ben güzel bir yere götüreyim de arabayı. Orada bir modifiye falan. Oo arkadaşlar.
Mükemmel. Şöyle hem de buradan yanlaya yanlaya çıkarız belki. Şöyle arkadaşlar otoparkta güzel bir arabaya şey yapalım. Modifiye yapalım arkadaşlar. Bir saniye hemen şöyle ben şey ayarlayayım. Heh, mükemmel. Arkadaşlar bak öncelikle jantlardan başlayacağım diyeceğim ama jantlara bakın başka bir jant takamıyorsunuz diye biliyorum. Aynen, oha. Oğlum bu ne lan böyle? Çok kötü oldu arkadaşlar. Cık, böyle olmaz. Biz stok jantlarımızı takıyoruz arkadaşlar. Bu cidden çok kötü durdu. Bu yapan arkadaş jantları ayrıyeten yapmış. Yani arabanın kendi orijinal jantları yok. Yani araba arkadaşlar modifiyeli, yani modifiyeli yapmış arabayı. Yani araba mükemmel olmuş. Evet, şimdi engine kısmına gelecek olursak upgrade, motorumuzu, frenlerimizi, her şeyimizi arkadaşlar fullüyoruz. Korna pek gerek yok. En sonuncusundan koy. Hatta arkadaşlar Liberty Loop koyalım var ya, abo çok güzel olur. Evet arkadaşlar şimdi bakın janta bakın ve çamurluğa bakın. Bak janta çamurluğa bak sadece, başka bir şey istemiyorum. Yani bunu yapan arkadaş şu jantla çamurluğun arasını mükemmel ayarlamış ya. Hani arkadaşlar buna ne deniyor? Bunu modifiyeciler iyi bilir. Ya bu çok güzel olmuş cidden, yani bunu tasarlayan arkadaş bravo, yani tebrik ediyorum. Armor arkadaşlar koyuyoruz. Arkadaşlar rengi ne yapsak acaba? Siyah mı yapsak? Pardon, bu değilmiş. Arkadaşlar acaba rengi diyorum siyah mı yapsak? Bence siyah çok güzel duruyor. Yani ne bileyim böyle bir arabaya bir ağırlık katıyor, yoksa böyle silver milver böyle şeyler mi yapsak? Oğlum silver da çok güzel. Ama arkadaşlar ben bu arabaya ya Formula Red yapacağım ya da normal red yapacağım. Formula Red yapalım arkadaşlar. Ya cidden çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Zaten introda da görmüşsünüzdür. Introda koyduğum müzik yüzünden inşallah YouTube'cuğum lütfen bakın sayın YouTube bana lütfen telif atma. Çünkü ben o müziği 35-40 saniye gibi bir 35-40 saniye koydum. Lütfen bana telif atmayın. Alo Pitbull, lütfen bana telif atma he. Bak lütfen. Kurban olayım bana telif atma ya. İlk defa şöyle güzel bir video çekeyim dedim. Lütfen bana telif atmazsan sevinirim. Her neyse. Evet arkadaşlar şimdi neonları da çaktım arabaya. Tabi bu neonları arabayı ben biraz daha basacağım için, yere böyle yapışık yapacağım için bu neonlar gözükmeyecektir. Ama ben yine de kırmızı neonları koyayım arkadaşlar arabaya. Hemen şöyle doors arkadaşlar, şimdi bir woofer'ımız var arkadaşlar. Bir ses tesisatımız var. Size hemen şöyle göstereyim. Abi bu ne ya? Bu ne böyle, aç bunu coş yani, bu çok güzel olmuş. Yani yapan arkadaş gerçekten eline sağlık. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. İçine yani basların, hoparlörlerin içine kadar her şeyi yapmış. Hava çıkışı görüyorsunuz şu kısımda. Tesisat falan filan. Amfi yapmış adam buraya. Yani cidden çok güzel olmuş. Bayağı beğendim. Her neyse arkadaşlar biz bagajımızı kapatalım şöyle. Size şeyi gösterdim. Basları <laughs> masları gösterdim. Çok güzel. Şimdi hemen camları da şöyle bilek yapalım. Şöyle siyah olsun arkadaşlar. Siyah çok güzel. Camlara çok güzel yakıştı. Evet arkadaşlar şimdi yanlama ayarlarına gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi bu kısmı bakın.
Bakın bak bu kısmı torque multiplier diyor değil mi? Bakın tam şu turuncu yerin olduğu kısmı ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Burayı yanlamak işte, eğer Passat'ta yanlamak istiyorsanız bunu 8.50 yapıyorsunuz abi. Hatta 8.00 yapın. Bunu da arkadaşlar 7.50 yapın, tamam mı? Bakın şimdi diyeceksiniz ki ya CancaZ sen ne yapıyorsun? Sen fazla abarttın diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, abartma. Yapacağım şeylerden sonra anlayacaksınız ki abartmadığımı anlayacaksınız. Tamam, bu nasıl bir cümle oldu ama bilmiyorum. Burayı istediğiniz kadar abartabilirsiniz. Orada sıkıntı yok. Abarttım ben bayağı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim işin asıl kısmına. Arabayı yere yapışık yapacağız. Nasıl yapacağız? Buraya basıyorsunuz abi, araba yere yapışıyor. Mükemmel, bakar mısınız şuna? Yani şu arabaya şu yakışmaz bence. Bence şu yakışır. Bence daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben size açık ve net söyleyeyim. Yani şu jantla ve şu çamurluğun şeyi çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani arabaya bayağı yakışıyor. Şu krom detaylar olsun. Ne bileyim işte krom detaylar ve arabanın çözünürlüğü olsun, bilmem ne, gerçekçiliği olsun. Yapan arkadaşın tekrar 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 eline sağlık. Mükemmel. Yani farları falan çok güzel tasarlamış. İçi o kadar iyi değil arkadaşlar. Ben size onu baştan söyleyeyim. İçi yani o kadar dışı kadar, dışına önem verdiği kadar içine önem vermemiş. Ama olsun, yine de ellerine sağlık. Gayet, gayet güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde şimdi yanlama ayarlarımızı yaptığımıza göre artık arkadaşlar <laughs> yanlaya yanlaya çıkabiliriz ve araba gerçekten mükemmel. Yani bunu kaç defa söyleyeceğim ama bakın, hatta şuradan bir yan verelim mi arkadaşlar? Bakın bakın şimdi iyi izleyin. Oğlum veremezsem var ya çok cringe olurum he. CancaZ oyuncu verir. Verdi. İkinci yanı da verelim şöyle. Sakin. Ya ama ben devam ettiremiyorum ki. Ben şimdi yan veriyorum. Yanı veriyorum ama devam ettiremiyorum. Arkadaşlar dediğim ayarları yapmaz iseniz araba bu şekilde şöyle yanlayamayacaktır. Onu size söyleyeyim. Aa arkadaşlar biz niye söylemiyorsunuz? Lastik dumanının rengini şey yapalım. Kırmızı yapalım. Aa ulan hiç aklıma gelmedi he. Hiç de söylemiyorsunuz he. Kırıldım. <laughs> Evet şöyle tire smoke'u geliyoruz arkadaşlar. Buradan ready seçiyoruz ve araba artık dumanı kırmızı çıkacaktır. Bu arada iyi ki neonları koymuşum arkadaşlar. Çünkü neonlar arabayı basınca gözükmez diye zannetmiştim ama gözüküyor. Yani bakın şurada bir ayrıntı var, hemen size onu göstereceğim. Bakın şimdi. Adam yapan kişi bakın şurayı şurada şöyle bir boşluk bırakmış. Bu da neon ışıklarının gözükmesini sağlıyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi havalimanının oraya doğru gidiyorum. Böyle hafiften de yanlayalım arkadaşlar. Şöyle yan vere vere böyle otoparkımızdan çıkartalım arabayı. Hop şöyle bir dönelim. Oo güzel yanladım he. Güzel döndüm arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle. Lan altını sürttük. Hayır. Altını çok kötü sürttüm arkadaşlar. Umarım zarar görmemiştir. Yani kasislerden falan çapraz geçmemiz gerekecek. Umarım buradan sürtmez. Altı sürtmez değil mi? Aman. Aman aman hafif sürttü. Neyse ondan da bir şey olmaz. Hadi şöyle çıkalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi buradan direkt havalimanının oraya doğru gidiyorum. Tekrar orada görüşürüz efendim. Şuradan da bir şöyle dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi havalimanına geldik ve bakalım bu Passat canavarımız neler yapabilecek hep beraber göreceğiz. Evet, ne güzel yanladığını görüyorsunuz ama arkadaşlar benim dediğim eğer ayarlama yapmaz iseniz böyle bu şekilde yanlamayacaktır, onu size söyleyeyim. Eğer benim dediğim ayarları yaparsanız mükemmel bir şekilde yanlayabilirsiniz efendim. Şimdi öncelikle ne yapacaksınız biliyor musunuz? Öncelikle ne yapacaksınız nereden çıktı ya? Öncelikle arkadaşlar arabaya hız testi yapacağız. Bakalım Passat'ımız acaba ne kadar yapabiliyor? Yani top speed hızı kaç? Hep beraber onu göreceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle zaten top speed'i gördünüz oğlum. Ben çok bastım ya. Gaza fazla bastım arkadaşlar. Umarım sesim size kötü gelmiyordur. Çünkü ben bağırdığım zaman aslında bağırmıyorum ama mikrofon sesi fazla alıyor anlamadığım. Yani garip bir şekilde, her neyse. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Time options'a geliyoruz. Ondan sonra havayı şöyle karartıyoruz. Görüyorsunuz şu farlara bakın. Şu neon ışıklar çok güzel gözüküyor gerçekten. Mükemmel gözüküyor. Arka far da çok güzel, yani bayağı güzel yapmış arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi önce biraz lastikleri böyle yakalım, tamam mı? Ondan sonra da topuk yapalım. Buradan bakalım arabanın top speed hızı ne kadarmış, hep beraber göreceğiz. 3, 3, 2. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu arada bu video normalde fail oldu. Video neden fail oldu diye soracak olursanız benim elim yüzünden arkadaşlar. Ben montaj yaparken ne oldu biliyor musunuz? Yanlışlıkla şey işaretine bastım, o çıkma işaretine bastım. Ondan sonra video çöp oldu tamamen. Ama elimde videolar, yani montaj çöp oldu arkadaşlar. Yaptığım emek boşa gitti. Ama ben azimliyim. Sonuna kadar azimliyim. Ben bu <laughs> videoyu çekeceğim arkadaşlar. Yani montaj programı hata verse bile, yanıt veremiyor olsa bile ben yine de çekeceğim. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? En son arabaya top speed hız testi yapıyorduk. Bakalım arabamız kaç yapacak, hep beraber göreceğiz. Yani bu canavar Passat bakalım kaç yapacak, hep beraber görüyoruz. Oo, 300. Evet 300. 320. 300 hadi arkadaşlar. <laughs> Bence 7. vitese geçmedi. 7.ye falan geçseydi kesinlikle 400 falan yapardı bakın. Kesin yapar. Hatta şöyle deneyeyim. Yok arkadaşlar, ben abartmışım biraz <laughs> sanırım, fazla abartmışım. 400 falan görmedi. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi öncelikle rampa yapacağız. Rampa yaptıktan sonra polislerden kaçacağız. Polislerden <laughs> kaçtıktan sonra da biraz çalıştıktan sonra da arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ondan sonra da video kapanışı yapacağız. Videonun bir kısmı biraz fail oldu ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Aslında Bu video çok güzel olmasını istemiştim ama maalesef işte olmayınca olmuyor arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Her neyse şimdi. Ne yapıyoruz şimdi biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar rampa yapıyoruz. Hemen şu F9'a basalım. Arkadaşlar rampa yaptıktan sonra görüşürüz. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar hız rampasını yaptık ve arkadaşlar size bir şey diyeyim mi oğlum? Neon ışıkları çok güzel gözükmüyor mu? <laughs> Ben onu daha yeni fark ettim. Yani, o arkadaşlar sis farlarını da açtım. Vallahi mükemmel gözüküyor şu anda. Aynen bu şekilde rampadan uçacağız bakalım. Araba kaç yapacak ve rampadan nasıl uçacak hep beraber göreceğiz. Evet 200, 250, 260 km hızla şey oldu. Oha lan başım döndü. 260 km hızla arkadaşlar. Atladık arkadaşlar rampadan. Bu arada fazla bağıramayabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü gece yani bayağı gece şu anda. O yüzden bağıramayabilirim. Çünkü annem babam falan yatıyor. Kızabilirler. O yüzden böyle fazla bağırmıyorum. <laughs> O yüzden beni fazla pozitif göremeyebilirsiniz. Nedeni hani annem babam falan yatıyor. O yüzden bağıramıyorum fazla. Evet arkadaşlar rampadan uçtuk. 260 km hızı falan yaptı. Bayağı iyiydi. O bu arada burası neymiş lan böyle? Şuna şöyle bir bakın şimdi bak iyi izle iyi izle iyi izle. Bak işte. Olmadı lan. Lan bir şeyi de doğru düzgün yapayım ya oğlum. Silah almayı unutmuşuz. <laughs> Arkadaşlar bu arada arabayı öyle bastım ki araba titriyor. Bakın bakın iyi iyi bakın titriyor. Siz göremiyor olabilirsiniz ama araba titriyor. Fazla bastım herhalde. Sanırım o yüzden. Dur ben şunu patlatmak istiyorum ya. Patlat patla patla patla. Neyse arkadaşlar ben bunu patlatmayacağım. Israr ediyor patlamakta. Her neyse arkadaşlar şimdi 5 yıldız yapıştırıyorum. Hemen bakın şöyle 5 yıldız yapıştırıyorum. Bu arada moralim bozuldu ya arkadaşlar. Çünkü video çöp oldu biliyorsunuz. Fail oldu video. Neyse. Biz yolumuza bakalım. Hemen şöyle. Oğlum, polisler gelmeye başladı. Valla Passat'ta da polislerden kaçmak bir başka ya. Hemen şuradan şöyle bir sağa kaçalım. Oğlum ooo çok süper geçtim lan oradan. Lan anam lan kaza yaptım, kaza yaptım. Burada biliyorsunuz araba fena yanlıyor. Evet arkadaşlar eğer benim dediğim ayarları yapmazsanız bu araba yani Passat bu şekilde yanlamaz. Onu size söyleyeyim. Dediğim ayarlarda aynen şu şekildeydi. Bakın aynen şu şekil. Bu arada polisler nerede kaldı ya? Burada arkadaşlar şu kasisten böyle çapraz geçmemiz yok mu ya? Şuradan bir çapraz geçecek oğlum. Biz arabanın altını kesin sürtmüşüzdür ha. Şöyle geçelim. Değdi mi? Yok yok değmedi. Yok yok tamam değmedi. Oha kaza yapmış ya. Manyak. <laughs> Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Bakalım nereye kadar kaçabileceğiz. Bence Passat. Oğlum önüme kırmasana. Şş, alo.
Öyle geberirsiniz. Öyle benim önüme kırarsın. Passat'ın önüne kırarsan öyle geberirsin işte. Her neyse arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Moralimizi bozmadan bas oğlum bas. Arkadaşlar ya oha lan. Oyun buga girdi, gördünüz mü? Sen ne yapıyorsun ya? Lan beni arabadan illa şimdi aşağı indireceksiniz. Yani illa yani öf var ya. Şimdi şöyle hepinizi şöyle bir taramak istiyorum. Şöyle cene abi sizi şöyle bir alalım. Şöyle seni de alalım abi. Sen de şöyle bir güzelce patlatalım. Abi oh mis. Valla bana sataşmayacaktınız ya. Bin abi arabaya, bin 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 lan. <laughs> Arkadaşlar bu arada oyunu yapanın nereden çıktı Allah Allah. Bu araba modunu yapanın arabanın dışını çok güzel yapmış. Eyvallah. Cidden arabanın dışı mükemmel olmuş. Bu arada arkadaşlar polisleri çekelim. Ben biraz yanlamak istiyorum polislerden. Yani bizim polisleri şey yaparsak tutamayacağız arkadaşlar. O yüzden ben şöyle sabah yapalım. O mis gibi oldu, tamam. Şimdi polisleri de hemen geri çekelim arkadaşlar. Şöyle. Çek abi çek. Lan çık. Çıksana. Allah'ım yarabbim. Heh. Şimdi arkadaşlar polisleri de kapattığımıza göre artık böyle ufak tefek yanlayabiliriz. Hani lan az önce beni yakalamaya çalışıyordunuz. Şimdi ne oldu? Şş, alo. Beni az önce yakalamaya çalışıyordunuz. Şimdi ne oldu şimdi? Ne? Ne oldu? İşte bunun üstüne market deneyeceğim. O olmaz. Araba fazla basık arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ben biraz yanlamak şöyle. O lan. <laughs> Ya arkadaşlar Passat bir başka, arabanın başka bir havası var. Fark ediyor musunuz? Bakın şimdi ben otoparka nasıl girerim? Şu şekil şöyle yanlaya yanlaya. Oo, oğlum çok güzel yan verdim he. Abo. Arkadaşlar buradan geçer mi? Deneyeyim dedim yani. Niye kızıyorsunuz Allah Allah. Deneyeyim dedim. Deneyemez miyim? Arkadaşlar bu arada klavyenin sesi biraz fazla geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü video fail oldu ya. Şimdi fail olduğu için şimdi annem babam da falan yatıyor. Mikrofonu %100'e çek. Mikrofonu %100'e çekince ne oluyor? Klavyenin sesi ise daha fazla geliyor. Her neyse arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Birkaç gündür Discord'da saçma sapan yazı yazan arkadaşları görüyorum. Saçma sapan yazı yazıyor. Yani öyle böyle değil. Bakın orada ben efendi kişileri bekliyorum. Ve hani saçma sapan, lütfen saçma sapan şeyler yazmayın ve moderatörler ve yöneticileri de gerek aramayın ve moderatörler yöneticileri gereksiz yere rahatsız etmeyin lütfen. Ve onlar da zaten size cevap verecek değiller. Yani cevap vermek zorunda değiller arkadaşlar size. O yüzden moderatörler ve yöneticileri rahat bırakın arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ben bu Discord sunucusunu güzel sohbet muhabbet edelim diye kurdum arkadaşlar. Siz saçma sapan yazı yazın diye değil. Bunu yapanlar da çok küçük yaştalar. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz anlamıyorum ama yani nasıl bir kafa yapınız var. Bakın tehdit etmek gibi olmasın ama sizi gerçekten YouTube kanalından ifşa edersem o zaman rezil olursunuz işte. Arkadaşlar gelmişler, tamam, benim Discord sunucuya gelmişler, saçma sapan ama görmeniz lazım. Saçma sapan şeyler yazıyor. Bakın ben o Discord sunucusunu güzel sohbet muhabbet etmek için kurdum. Yani siz saçma sapan yazı yazın değil diye değil yani. Ben orada ne kadar kurallara uyarsanız o kadar güzel hani ortamımız olur.
Yani bu şekilde. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu arada şu rampadan tekrar bir uçak ya. Hatta arkadaşlar içinden uçalım. Dur şöyle. Bakalım içinden nasıl bir şey. Hayda oğlum, bende bugün bir şey var lan. Gördünüz mü ne oldu? <laughs> Sanırım arkadaşlar araba biraz fazla alçak diye şey oldu. Arabanın altı çarptı. Yani tık diye durduk. Şu sağ taraftan uçmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Şöyle sağ taraftan uçalım. Hop geliyorum. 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 Oğlum çok kötü. Abo, insanın başı dönüyor lan. Arkaya bakalım. Arkadaşlar başım şu an öyle dönüyor ki. Lan ne oluyor? <laughs> Lan bu arada arabanın altı yok ya. Olsun olsun. Üstü çok güzel bence. Yani üstünü yapan arkadaş gerçekten mükemmel yapmış. Şu hafiften de yanlayalım. Oo, vu, vu, vu. Yani dediğim gibi bunu çok dedim ama gerçekten yapan arkadaş yani şu jantla çamurluğu çok iyi ayarlamış. Yani arabayı tamamen yere yapıştırınca da çok güzel oluyor. Egzoz çıkışları olsun, farlar olsun, krom detaylar olsun, jantlar, mantlar, farlar, yani arkadaşlar adam yani bunu yapan sanırım Türkmüş. Dediğim gibi sanırım bunu yapan Türk. Gerçekten modu çok güzel yapmışsın kardeşim, yani ellerine sağlık. Mükemmel olmuş. Sis farları falan her şey çalışıyor arkadaşlar. Bir tek içini beğenmedik. Yani o kadar. Ben bir tek içini beğenmedim arkadaşlar. Yani içi biraz sanki fazla basite kaçmış. Yani bir sunroof, manroof çok güzel olmuş ama böyle sanki içi falan biraz böyle şeye kaçmış. Fazla basite kaçmış ama olsun. Dışı yani güzel olduktan sonra içi pek önemli de değil yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. CancaZ Oyuncu'da kalın. Hoşça kalın. Bay bay.